Merhaba arkadaşlar. Set elli iki birinci soru. Yukarıda şekil bir ve şekil ikide ikizkenar dik üçgen biçiminde iki gönye verilmiştir. Şekil birde D ile C arası uzaklık kök iki santimetre olduğuna göre şekil ikide D ile C üssü arası uzaklık kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın şurası kök iki birimmiş. E bu ikizkenar dik üçgense şuradan bir rengimizi şöyle değiştirelim. Bakın şu açı kaç derecedir? Şu açı kırk beş derece olmalı. Aynı şekilde şu açı kırk beş derece olmalı. Şurası da dik. Şimdi burası kök iki ise şu uzunluk da kök iki birim olmalı. doksanın karşısı da kırk beşin karşısının kök iki katıydı. Yani iki birim olmalı arkadaşlar. Şimdi bakalım şuradan D noktasından D noktasından aşağıya doğru bir dikme indirecek olursam. Şimdi bunlar eş olduğu için arkadaşlar şurası ne olmalı? Şurası D A uzunluğu. D A uzunluğu kök iki birim olmalı. A B, A B dediğim iki birimde ikizkenar dik üçgen olduğu için bakın yüksekliği indirdiğimde kenar ortay olacak. Şuralar bir birim, burası bir birim. Dolayısıyla şurada Pisagor yapacak olursak burası ne olmalı? Bir birim olmalı. Bize sorduğu yer neresi? D C üssü arası. Yani şu uzaklığı soruyor arkadaşlar. Bakın şu B C ne kadar? B C üssü ne kadar? B C üssü. Burası da iki birim. Dolayısıyla Pisagor yapacak olursak ne gelecek arkadaşlar? Şuradan hemen bakın birin karesi artı üçün karesi eşittir. Şu uzunluğa da x diyelim. X'in karesi. X kare eğer on sa x kare on sa x buradan ne gelir? Kök on gelir. Yani C şıkkı doğru cevabımız olur arkadaşlar. İkinci soru. Yukarıda ikizkenar dik üçgen biçiminde üç özdeş kırmızı bayrak verilmiştir. A K uzunluğu K, D B uzunluğuna eşitmiş. B C uzunluğu iki santimetre. Şurası iki santimmiş arkadaşlar. Olduğuna göre A C kaç birimdir? Bakın ikizkenar dik üçgen dediği için şuraya ne diyorum? iki birim diyorum. Şurası ne oluyor o zaman? iki kök iki birim oluyor. Aynı şekilde buralarda ikiye iki olduğu için şu uzunluk iki kök iki birimdir. E, hipotenüs olduğu için bu da eşit. Burası da iki kök iki. Şu uzunluk da iki kök iki birimdir arkadaşlar. Şimdi şunu bir alayım şuradan. Şimdi bize sorulan yer neresi? A C uzunluğu değil mi arkadaşlar? Tamamına, A C uzunluğunun tamamına x diyeyim. Bakın x. A C B dik üçgeninin bir dik kenarı. Dolayısıyla şurada bir Pisagor yazalım. X'in karesi artı ikinin karesi eşittir altı kök ikinin Karesi. Yani x kare artı dört eşittir. altı kök ikinin karesini alalım. otuz altı iki ile çarptım. yetmiş iki. X kare ne geldi arkadaşlar? altmış sekiz. Buradan x ne gelir? Kök altmış sekiz. E, kök altmış sekiz de dört çarpı kaç yapıyor? on yedi yapıyor. Yani iki kök on yedi olarak dışarıya çıktı. Doğru cevabımız E şıkkı oldu arkadaşlar. Üçüncü soru. Bir binanın girişindeki rampaya dik kenar uzunluğu iki birim olan özdeş beş ikizkenar dik üçgen demir profil, hipotenüsleri aynı doğru üzerinde ve yan yana gelen profillerin birer köşesi üst üste gelecek biçimde şekil birdeki gibi kaynatılıyor. Şuralar ikişer birimmiş arkadaşlar. Bunu anladım buradan. Güzel. O zaman hipotenüs nedir? iki kök iki birimdir. Neden? kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kırk beşin karşısı A ise doksanın karşısı A kök iki birimdi. O zaman şuralar hep iki kök iki birim. Yazalım şunları. Şimdi soruya devam ediyorum. Zamanla üçgenin C köşesindeki kaynak paslanmadan ötürü kopmuş ve A B C üçgeni A köşesi etrafında bir miktar dönerek şekil ikideki gibi B, C ve D noktaları doğrusal konumdayken sabit durmuştur. Yani şöyle koptuğunda şurası yine iki birim, şurası yine iki birim. Buna göre son durumda C ve D noktaları arası uzaklık kaç birimdir? Bakın arkadaşlar, A D arası değişiyor mu? A D arası. Bu uzunluk değişmiyor. O zaman burası on kök iki birim. Neden? Bakın beş tane iki kök iki var değil mi? Şimdi <clears throat> şu C D uzunluğuna ben x diyeyim tamamına, pardon. B D uzunluğuna x diyelim. Şimdi burada Pisagor yapacak olursak, bakın Pisagor yapacak olursak ikinin karesi artı x'in karesi eşittir on kök ikinin karesi demeliyiz. Buradan x kare eşittir diyeyim. on kök ikinin karesi iki yüzdür. dört çıktı. yüz doksan altı. X ne gelir arkadaşlar? yüz doksan altı neyin karesiydi? on dördün karesiydi. X on dört geldi. Hemen gidip on dördü ne yapmıyoruz? İşaretlemiyoruz. Bize nereyi soruyor? C ve D arası uzaklık. Ben nereye x dedim? D ile B arasında x demiştim. Dolayısıyla şu C D arasında ne kadar kaldı? on iki birim kaldı. Çünkü iki birimi burada. D şıkkı doğru cevabımız olur arkadaşlar.